Merhaba arkadaşlar. Bir edebiyatsever yolda bir dilenci görmüş. Dilencinin boynunda doğuştan körüm, yardım edin yazıyormuş. Yardım etmek istemiş ama onun da cebinde parası yokmuş. Gitmiş dilencinin yanına, demiş ki bak ben sana yardım etmek istiyorum ama benim de param yok. Müsaade edersen demiş şu tabelanın arkasından bir şeyler çevirip bir şeyler yazayım. Bir hafta sonra tekrar konuşalım ama bu sırada ne yazdığını kimseye sorma demiş. Tamam demiş. O edebiyatsever beyefendi almış tabelaya bir şeyler yazmış. Ters çevirmiş ve bir hafta sonra gelmiş. Dilenciye kendisini tanıtmış. Dilenci onu tanımış ve çok mutlu ve memnun olmuş. Beyefendi demiş bu bir hafta içerisinde bana yardım eder misiniz? İlk katına çıktı. Çok merak ediyorum ne yazdınız demiş. Bu beyefendi demiş ki o tabelada doğuştan körüm yardım edin yazıyor demiş. Ben ters çevirdim demiş. Bahar gelecek, ben yine çiçekleri, kuşları, kelebekleri ve güneşi göremeyeceğim yazdım demiş. Bir olay birden farklı bakış açısı, başka kelimelerle daha farklı bakış açısıyla anlatılabilir arkadaşlar. O yüzden kelimelere ihtiyacımız vardır. Hayatımızda kelimeler ne kadarsa biz de o kadarız. Biz de o kadarlık pencereden bakabiliriz. Günde en az 10 dakika kitap okumak lazım. En az. Yani sıkılsanız bile 10 dakika çok rahat her yerde her zaman bulabilirsiniz. Ve bu 10 dakikaları küçümsemeyin arkadaşlar. Bir süre sonra çok büyük işlere gebe olacağını emin olabilirsiniz. Hayatınızda farklı kelimeler, farklı düşünceler, farklı kavrayışlar demektir. Lütfen günde en az 10 dakika kitap okuyun arkadaşlar.